Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. E A F C'de Ultimate'e devam ediyoruz. Scout yapacağız ancak e, şu kulübe bir gelelim. Rating seksen beşe çıktı. Şimdi kadroya bir girelim. Dembele vardı arkadaşlar. Şu Dembele sağ çıktı galiba. Dembele nerede acaba? Evet, gelmiş Dembele burada. Hız çok iyi, doksan ikilerde. Dembele'yi koyduk. Evet, şimdi scout yapabiliriz. Kasmaya devam diyoruz. Nerede oynaya girelim. Son bir maçımız kaldı galiba burada. Evet. Ona girelim. Bayağı bir acemi yapalım bu işi. Arnold son maçına çıkıyor. Kiralık anlaşması bitecek deniyor. Ona da güle güle diyeceğiz. Evet, deplasman formamız gayet güzel. Sıkıntılı bir durum yok. Sağ kanada Dembele yattık. Bol kasmalar diliyoruz.
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner. And the general feeling is we should be in for a spellbinding occasion.
Hemen aldık topu.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which one?
Ayomi.
Oh, could be.
Ayomi vurdu.
He can't hold on to it. And the danger cleared.
Well, so close to seeing an early goal here.
Oh, sorry, Stuart, look at this.
Ayomi bir daha ayak içi ve gol.
A goal in the early stages.
Bu maçta bayağı bir gol atmaya çalışalım arkadaşlar.
Precisely what they had been planning.
Well, as you can see from the replay, it's the perfect through ball from Aubameyang, and she makes the finish look so easy.
Ne kadar çok gol atarsak o kadar iyi.
She just places it beyond the keeper. That's a composed strike.
Real chance.
Uzaktan bir şut Ayomi.
Another one! Two in quick succession. No wonder they're celebrating.
Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi. Bayağı bir gol farkıyla kapatmaya çalışacağız.
So we're back underway with the scoreline standing at two nil.
Ayomi kaçtı gene.
In with a chance. Oh, she's done it!
Köşeye yolladı. Ayomi hat-trick'e başladık.
She's made it a hat-trick! A milestone occasion for her, and she deserves all the credit going.
Three goals without reply.
Bastık aldık. Ayomi.
Oh, in with a chance. And a goal here.
Uzaktan sert bir şut.
There it is. They've done it.
Ayomi şov var. Anyomi aslında ama Ayomi diyorum ben ona.
Well, just look how exposed the keeper is. He's got absolutely no chance there, but they do take it well, you have to say.
Evet, bastık gene. Top göstermiyoruz. Pirlo ile çıktık.
Couldn't hang on to the ball.
Aubameyang'ı kaçırdık. Aubameyang.
Might be a chance here. Goodness me, what was going through his mind there?
Çok kötü bir vuruş.
Well, he's tried to place it, but it's not a good effort at all, is it?
Çekemedim topu, çekip vurmak istedim.
Such a glorious opportunity as well.
Olmayınca da çok kötü bir şut çıktı ortaya.
It's a controlled Aubameyang run. Pushed away to safety.
Aubameyang. Olmadı mı ya?
Under pressure.
Bastık aldık tekrar. Şuradan açıktan
He's moved infield from the wide position, Aubameyang. Oh, really close.
köşeye gene olmadı. Kötü bir şut daha Aubameyang'dan.
Just failed to keep his attempt down. Giving the ball away. Aubameyang.
Ayomi.
And there it is!
Anyomi, Anyomi, Anyomi.
And no wonder she's off celebrating.
Bakalım en fazla kaç atabileceğiz?
Well, here it is again.
yirmiyi bulabilecek miyiz?
What a good build-up this is.
Zaman yetecek mi?
Quick incisive passing, clever movement, and all done at pace, which led to a simple finish. That's a real joy to watch.
Oo. Çarşı pazar karıştı. Bastık aldık.
Splendid challenge from Pirlo.
Pirlo gidiyor.
Oh, he's through here. And this time it's in.
Pirlo, o da bende varım dedi.
Fabulous goal. And just look at the celebration.
Golümü yazarım dedi. Pirlo da attı.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
Dembele'ye oynayalım. Dembele nerede?
It was never in doubt.
Rakip taraftar
Untidy on the ball.
yuhlamaya başladı. Dembele'ye oynayalım biraz derken kaptırdık. Bir de aldık. Dembele.
Dembele, and he's through here.
Dembele de çok kötü vurdu.
A superb chance, but he's failed the test.
Yapma Dembele.
Well, you can see what he was trying to do, but he's missed the target. He should score there.
Anyomi.
On she goes in possession.
Anyomi.
Can she pick the right option?
Anyomi, kaleci son anda.
Oh, good work to deny the opportunity.
Etkili bir kurtarış.
Corner kick played in. Is this the moment?
Arkaya Anyomi.
It could be up for grabs. And the keeper has it after that tension-laden sequence.
Kaleci aldı.
Well, what a great first save that was. How did he stop that?
Sloppy in possession from Team of the Year. And is she going to score from here?
Anyomi gene gönderdi.
And she finds the back of the net. Right place, right time, and delivering for her team.
Şov üstüne şov Anyomi'den. yediyi bulduk. Hadi aslanlar.
Blistering first half display, and just look at that score. Plenty of support here.
Aubameyang.
And he's in. It's gone in!
Aubameyang.
And well, he might celebrate on the back of that.
İşte bu. Dış falso verdi. Harika bir gol imza attı Aubameyang.
Well, you have to ask, where's the defending?
Tekrar izleyelim.
The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
Topu çektik. Dış falsoyla harika bir gol.
It's a good goal.
Yakın çekim var mı? Var. Dış falsoyu görüyoruz. Harika kaleci. Aman top bana gelmesin diye uğraştı. Zaten sana gelmedi ve gol oldu. Gol kasıyoruz.
Well, they've lost possession of the ball. Will he finish?
İşte bu.
It's gone in!
sekizden dokuza çıkardık.
And now a chance for them to revel in the moment.
Dakika kırk üç. Herhalde stadı terk etmeye başlar diye tahmin ediyorum taraftarlar.
Well, he's given us away.
Dembele gidiyor. O da golle başlasın.
Chances on. Oh, magnificent from the keeper.
Dembele olmadı.
Fantastic stop.
Faul.
And there it is, the half-time whistle.
Yok, hakem maçı bitirdi. Rakip taraftar çok üzgün.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us. Well, showing good vision.
Arkaya
And a useful cross.
bir daha vur ona.
Can he take this chance?
Olmadı be.
Marvellous anticipation.
Bastık, alamadık.
And it's Aubameyang. And he scored not once, but twice.
Uuu, kalecinin çabaları da yetmedi.
They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
Golü yazdık.
Tekrar aldık. Kaçır bakalım.
This attack looks highly promising. But nothing comes of it. Good defending it was.
Bastık aldık.
Oh, big opportunity.
Ne oldu? Faul verdi.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming. Now, will the keeper have to pay the price for that mistake?
Bastık. Dembele gidiyor.
Now, who can he play it to?
Aubameyang'ı kaçırdık.
Aubameyang? Oh, dealt with by the goalkeeper.
Dışarıdan vurdu, olmadı.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Pirlo dışa falso aldı.
Could be. And there is the goal to make it a hat-trick.
Aubameyang. Takla şovuna devam ediyor Aubameyang.
Excellence in finishing, there for all to see.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here. And then from that sort of range, Aubameyang was never going to miss.
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
It's a well-worked goal.
Anyomi. Aubameyang arkaya.
And it's Aubameyang. Well, the goalkeeper doing what he's paid to do.
Kaleci son anda. Estantenik bir vuruş yapmak istedik.
Corner given.
Arkaya kaleci başarılı.
And there's the delivery. Well, it was a crowded penalty area, but the keeper's done well to hold on to that. Aubameyang. And this time it's in!
Aubameyang.
Fabulous goal! And just look at the celebrations.
on ikiyi bulduk. Güzel bir şuttu.
Well, let's take another look. And wow, how cleanly does he hit that?
Çok sert vurdu. Tekrar izliyoruz.
The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
Harika gönderdi. on ikiyi bulduk.
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
Bastık.
Claude Makelele.
We've had a pair of car keys handed in at reception.
Daha çarşı pazar karıştı.
Giving the ball to the
A pair of car
Silva.
opposition that time.
keys and a wallet. If those are your items,
Oh, good play this.
Silva.
He's in with a chance.
please collect them after the game. Thank you.
Silva topun dibine girdi. Şahane bir gol.
It's a moment of pure quality. A goal for football lovers to enjoy the world over.
Silva.
Well, here it is again.
Sürdü topu.
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
Dokunan kimse yok.
And the finish shows great composure, just to lift it over the
Topun dibine de harika giriyor. on üçü
Goal for the
goalkeeper.
bulduk.
visitors, number eight, Bernardo Silva.
That's a lovely goal.
Bastık aldık gene.
twenty minutes to go.
Anyomi önünü açtı. Anyomi.
Real chance.
Anyomi. Anyomi.
And a goal it is.
Çok basit bir gol.
Just what she was hoping to contribute.
Şahane.
Well, just watch this again.
Bu gidişte yirmiyi bulacağız gibi.
A change of pace, a change of direction, and a decent Finish. That's a very good goal.
Bastık aldık. Bastık bir daha. Bir daha bastık.
Oh, he's lost possession of the ball.
Bir daha bir daha derken
Must be. There it is!
Aubameyang kalecinin yanından.
A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Şahane. Hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Gol kasıyoruz.
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
Bastık olmadı. Bir daha denedi. Bu sefer başarılıyız. Pirlo, Pirlo, Pirlo.
Pirlo.
Şşt, şşt, şşt.
Oh, good-looking run.
Pirlo. Köşeye Pirlo da attı.
And it's two for him today. A masterful performance.
Uit.
The defenders unable to stop it.
Well, here we can see it again.
Rakip taraftar takımlarını ıslıklıyorlar.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And he makes no mistake with the finish.
Bu nasıl bir skor diyor dercesine.
He showed a lot of composure there.
Fuali çaktı. on altıya ulaştık. En farklı skor olabilir. Aubameyang.
Ten minutes left for play. Possession given away, unfortunately.
Çok açtık ayağımızdan. Kaptık topu. Dembele kaçıyor. Dembele. Dembele.
Dembele, by a wafer-thin margin, offside.
Ne oldu be? Offside mi? Tüh. Aubameyang offside.
Well, great read there to intercept. Aubameyang trying to feed it through.
Anyon bir de offside'da kaldı.
Well, offside, but a tight call.
Well, that was really close. It was almost the perfect run, wasn't it?
Oo, seksen beş olmuş. Çok oyalandık.
Theme emerging of wasted possession.
Şunları gol yapmamız lazımdı.
Going forward well, Aubameyang, and he's made headway.
Aubameyang gidiyor. Aubameyang on yedi yaptık.
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
Bakalım dakika yetecek mi? Hızlı hızlı geçelim.
Well, here it is again. And the pace in which they break forward is devastating.
Bakalım yirmiye yettirebilecek miyiz? Çok zor gözüküyor.
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
It's so hard to defend against. And the finish is so clinical. He just rolls it past the keeper, cool as you like.
Bastık aldık. Aubameyang'la gidiyoruz.
Aubameyang. Oh, managing to beat him. And a goal!
Aubameyang bir tane daha yazdı.
He's put it away! A celebratory moment!
on sekiz olduk. iki üç dakika uzatırsa
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
belki yetişiriz.
Well, adding up all the stoppages, we will have three extra minutes.
Bastık aldık. Aubameyang on dokuz atacak gibi.
Oh, he's through here.
Aubameyang on dokuz attı.
A goal! Exactly what they were looking for, and he's come up with it.
Artı üç dedi. Son bir dakika gibi kaldı.
Goal for the visitors, number nine, Pierre-Emerick Aubameyang.
Hemen basıp almamız lazım. Aldık. Hadi yirmiye tamamla Aubameyang.
Aubameyang. Oh, what an opportunity.
Vurdu yirmi.
And there is the goal! He's found the net.
yirmiye tamamladık.
Joy unconfined.
Evet. Son dakikalarda iyi bastırdık.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
yirminci golümüzü attık. Şimdi hakem bitirecek zaten.
And what?
Evet.
And so the final whistle here.
yirmi dedik, yirmi bulduk.
The visitors come out on top, Stuart.
Güzel oldu.
You're absolutely right, Derek.
Gol kastık bakalım.
Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Paket alabilme adına.
So fruitful as far as Pierre-Emerick Aubameyang is concerned. How would you sum up his performance?
Yeah, he was superb today. He took his goals really well, but it was his general play.
Burada tahminimce başka rakip yok zaten. üç görev tamamlandı. Yeni seviyeye ulaştık. bin X P'miz var. Squad'da artık. Aa, bir tane daha varmış. Öne çıkan rakip bu. Bunu da yapacağız artık. Bir sonraki videoda yaparız. Şu anda kazandığımız paketlere bakalım. Mağazaya girdiğimiz anda halihazırda paket olmaması gerekiyor. Çünkü açtık, evet. Şöyle geriye gelelim. Görevlerde e, mavi kar tanesi tamamlamışız. Arma, satılamaz arma verdiler. Ekledik. Daha bin gerekli. Şu burada var mı? Yok. Canlıda var mı? Bu ikisini tamamladık. Buralarda var mı şu anda? Yok. Şöyle gelelim. Burada da yok. Burada boyalı bayraklar paketi almışız. Bakalım başka var mı? yüz gol. kırk gole ulaştık. Jumbo Premium altın paketi aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz, bunlar için kasıyoruz golleri. Başka var mı burada?
Bits Haaland gol akını. Bu neymiş? Radyoaktif yükseltme sanatı tamamlayıcı. Bunları tek tek bakacağız. Nedir, ne değildir bilemiyoruz. Ama golü yaptık. Paketleri aldık. Mağazada şimdi görebiliriz. Biraz önce gözükmüyordu bu paketler. Şimdi iki tane paket gelmiş oldu. Gol akınıyla bunu tamamladık arkadaşlar. Bir Squad'da bir maç daha var. Onu da oynayacağız. Ama bir sonraki videoda kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Bildirimleri açın arkadaşlar. Çok sık video paylaşımında bulunuyoruz. Sizlerin tavsiyesini de istiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.